Geçtiğimiz sezon gösterdiği performansla büyük takımların transfer listesine adını yazdıran Abdülkerim Bardakçı için Konyaspor Kulübü Fenerbahçe ile tıkanan transfer görüşmelerine açıklık getirdi. Yapılan resmi açıklamada kulüpler transfer konusunda prensipte anlaşma sağladı. Ancak Abdülkerim ile Fenerbahçe arasında pürüz çıktığını biliyoruz. Kararı Abdülkerim verecek dediler ve Abdülkerim kararını Galatasaray'dan yana kullandı. Şampiyon Jesus'un oyuncusu olmak varken ilk 11 garantisi, maaşı yüksek göstermek gibi küçük pürüzler çıkartarak Galatasaray'a giden Abdülkerim'in bu tercihini nasıl karşılıyorsunuz? Sizce istediklerini vermemekle Fenerbahçe yönetimi doğru olanı mı yaptı? Bu transferin gerçekleşmemesi Fenerbahçe adına kayıp olmuş mudur? Bu arada Fenerbahçe'de diğer gündem ön libero transferi. Bir yandan William Carvalho, diğer yandan Vinicius Souza, öte yandan Willian Arao gündemdeki isimler. Bu isimlerden Arao için Brezilya'dan sürpriz bir iddia geldi. Brezilyalı gazeteci Jorge Nicola'nın iddiası şu şekilde. Willian Arao Türkiye'de oynamak için maaş teklifini zaten kabul etti. Flamengo'dan ayrılmayı olumlu olarak değerlendiriyor. Kulüp sadece para girişi için değil, aynı zamanda oyuncunun maaşında yaşayacağı çıkış nedeniyle de müzakereyi memnuniyetle karşılıyor. Eğer Fenerbahçe'den gelen teklif 20 milyon reale yani 3.6 milyon euroya yaklaşırsa transfer bu hafta gerçekleşebilir dedi.